Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size birlikte Granny çekiyoruz. Umarım videomu beğenirsiniz. Ya bu ne lan, oyun çok değişmiş. Ya biraz daha göründüğünden korkunç değil biraz. Böyle biliyorum. Kırılıyor. Onunu. Kaç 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 kaç. Bu ne abi ya? Allah. Kaç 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 kaç. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, bu neymiş? Anahtar lazım herhalde.
Do you want to play hide and seek?
Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Ah, tamam, geldim arkadaşlar. Uf, bu mal Granny gelmemiş herhalde. Bu ne oluyor? Burada Granny'yi öldürüyoruz değil mi? Hi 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 hi, ben öldürürüm onu. Ne oldu lan? Çocukken oynardım ben bu oyunu biraz. Yarın belki... Bu ne lan? Nasıl öldürdün beni Granny? Nasıl? Nasıl ya? Dayı iki. Oha. Gel bili bil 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 bili bil. Kaç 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 kaç, geliyor geliyor kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç lan. Lan ne kadar malım ben ya. Orayı nasıl hatırlamam ben? Abi, abi reklamına senin ben. Lan videonun içinde reklam mı verilir ya? Abi okeyine de senin de. Bak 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 şuna bak.
Day üçteyiz abi ya. Kapan kurmuş sanki görmeyeceğiz. Eyvah. Abi kapanmıyor ki. Bu videodan sonra oyunu sileceğim ki abi, bana ne? Bokum gibi oyun zaten. Gel. Koş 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 koş. Bizim taktik. Koşa bakalım nasıl bir koşuş. Bu ne lan? Hep aynı şey, hep aynı şey.
I see you.
Buradan nereye gidiyoruz abi? Nereye gidebilir, gidilebilir buradan? Granny malı, malı da beni görmedi zaten. Ananı. Abi nasıl ya? Bakalım nasıl idam edilir. Hayır, niye? Niye reklam? Niye? Bıktım bu sitede zaten. Allah'ım ne olur bu oyun piyasadan kaldırılsın ya. State of Survival. Bıktım abi bu oyundan. The Last Day. Bu ne demek lan? Son gün mü demek? Galiba son gün demek.
Dol dol dol. Dın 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 tutarip. Kaç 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 kaç. Koç. Koç ağzına sıçayım koç. Bu ne? Arabanın içine binince gelebiliyor mu? Abi arabanın içine binecektim. Ne malım ben ya. İdam günü. Ne bu şimdi? Evet güzel bir burunsuz. Vuracağım mı? Aa! Lan! Ve bitti. Bok gibi oyunda arkadaşlar. Şimdi siliyorum zaten. Oyun oynadığıma pişman oldum. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.